Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar Grom'u aldım. Bakın üstüne bir de arkadaşlar Grom'u tamamladığım zaman da üstüne bir de Colonel Ruffs çıktı. Ama hiç oynamadım. Bellan var işte, Mr. P var. Mr. P'yi de çıkardım. 33 savaşçım var. Son 20 kaldı. Şu 20'yi de çıkartırsak oyunu bitirmiş sayılırız. Arkadaşlar bu arada arada bir saniyeye bakıyorum. Çünkü arada bir çıkıyor kendi kendine. Neyse hemen ilk oyunumuza girelim. İnternetim çok biraz kasıyor. Biraz kasmalar oluşabiliyor. Onun için yani iki maç atıp geri çıkacağım. Hemen şu yükümüzü alalım. Diğer yükü de alalım. Arkadaşlar Grom güzel savaşçı. Dynamike gibi ama Dynamike'ın biraz da gelişmiş halde. Bakamıyorum şu anda. Oyunda olduğum için. Hemen birisini ölüp göstereyim size. Şunu alabilir miyim? Hadi. Olmadı. Haydi be seni öldüreyim bari. Olur mu? Şu Belle'yi bir alabilsem çok hoş olacak ama karşıda da Grom var. Bakın ultisi böyle. Gördüğünüz gibi. Oo, yedik. Yedik. Hadi be. Hadi be ben de ultisini atayım. Ultisi çok işe yarıyor bu arada. 10 seviye oldum falan. Ay, 10 yük oldu mu? Pardon. 10 yük oldum böyle 2000 falan mı ne vuruyor? Yenildik. Üçüncü olduk. Güzel. Sorun yok. Yenilgi animasyonunu arkadaşlar dostluk maçında göstereyim ben size. Hemen girelim. Dostluk maçında hemen size göstereyim. Bu arada arkadaşlar biraz donduğu için hemen birisini ölelim. Nita mesela. Şu aksesuar ne işe? Aksesuar da böyle arkadaşlar. Hem aksesuarını da görmüş oldunuz. Hop yenildik. Yenilme animasyonu nasılmış? Hızlandırıyor. Ve yenilme animasyonu da böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Grom'umuz ve Colonel Ruffs'ımız hayırlı olsun. Ve arkadaşlar.